Öğrenci evimiz için memleketten gelen erzaklarımıza bakar mısınız?
Öğrenci evimiz için memleketten gelen erzaklarımıza bakar mısınız?
Arkadaşlar o kadar çok şey var ki inanamayacaksınız. Bu kadar da olmaz diyeceksiniz. Rahatsızlığımdan dolayı ben yemek kısmına geçiyorum. Taşı taşı bitmiyor resmen. Uzun süren bir taşımanın ardından şimdi sizi şu videoyla baş başa bırakıyoruz.
En uçuk ne olabilir? Ekmek. Abi ekmek göndermişler bize ya. Yufka ekmek. Aile öyle bir şey ki bize yarım <laughs> kullanılmış.
Yarım.
İncir reçeli arkadaşlar.
İşte bu.
İncir reçeli göndermişler. Üzüm reçeli göndermişler.
Yapamıyorum.
Kayısı reçeli göndermiş. Olmazsa olmazlarımızdan. Bunlar bizim için çok normal şeyler. Salça göndermeleri. Biz absürt şeyleri tercih ediyoruz şu an. Hazırsanız size en absürtünü göstereceğim. Patlıcan göndermişler bize arkadaşlar.
Kızım bu absürt değil, tarla patlıcanı.
Absürt.
Absürt değil.
<laughs> Absürt.
Ailem çok iyi bir olay yani.
Bakın absürt. Yumurta.
Yani güzel.
Köy yumurtası göndermişler. Ya arkadaşlar bunlar dikkat çekmez. Sen bana ver şu erkeği ya. Arkadaşlar <laughs> hurma. Sepet sepet hurma göndermişler bize.
Şunu al da.
Ya ben hurmayı en son yediğimde dokuz on yaşındaydım. Tadını bile unuttum.
Gerçekten mi?
Bize bir sepet hurma göndermişler kuzen gerçekten.
Yalan söylüyorum.
İşte arkadaşlar fıstık.
Allah.
Yer fıstığı. Bir poşet. Ve daha böyle yeni toplanmış sanki. Böyle topraktan daha yeni çıkmış bu ya.
Ay patatesi.
İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de nanemiz de var. Olmazsa olmazlarımızdan. Eriştemiz de var. Ben erişte yemeğine bayılırım. Bayılırım. Tabii ki yeşilliklerimiz arkadaşlar. Sağlıklı beslenmemiz için anneannemiz bize Osmaniyelerden ıspanak göndermiş. Bitmedi. Bakın ana baba olmak galiba böyle bir şey. Bakın bunları on iki saatlik yoldan getirdiler ve biz bunları buradan da alabilirdik. Ama yok. Yok abi getirmişler böyleler. Tere. Bir teremiz var arkadaşlar. Konserve. iki iki dört bu konserveler her böyle mevsiminde mi neyinde oluyorsa geliyor böyle kasa kasa.
Tere.
Teremiz arkadaşlar.
Hayır nane.
Ha. Mandalina göndermişler bize.
Hayır bu nane altı.
Bu örnek bir mesela temizlik malzemesi. İki mesela. Böyle. Üç mesela. Ya bunları çünkü buradan alamıyoruz. Bunlar ne alaka? Bakın şaşırmayın. Yoğurt. Köy yoğurdu. Anneannemle dedemin ineklerinden yoğurt göndermişler bize. Zeytin bu sadece bir örnek.
Al bunu reçel olacağım.
Bunların e, devamı balkonda. Anne elinden kömbe. Çay. Çaykur. Çünkü Isparta'da çay yok. Armut göndermişler arkadaşlar.
Çeşni mi? Baharat koklasana.
Ya böyle bir şey tamam mı? Anneanne dede olmak böyle bir şey arkadaşlar tamam mı?
Bunu göster bunu.
Ayva göndermiş.
Bunu göster.
Ayva, armut göndermişler bize.
Patateslerin üstüne hani çeşni baharat.
Bize patates baharatı bile göndermişler arkadaşlar.
Güzel şeyi açsana ya. Anne sofrayı.
Ay çok güzel kokuyor.
Nerede ki? Ay, ay,
Video çekmemde yardımcı olan sigara böreği. En eğlenceli kısma geldik. Arkadaşlar bu öyle bir şey ki. Bakın öyleli bir şey mi? Peynir. Bize bir koli yiyecek göndermişler. Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu bir ayran. Öğrenci evi makarnası. Her çeşit var.
Ay lütfen ayran da yapalım.
Bilmiyorum kaç paket var. Değil mi Asude? Evet. Video sahibi olan Asude'cim gel.
Blender'ı götürdünüz mü? Ayran var ya.
Makarna.
Makarnalarımız. Doğru. Ay güzel. Bekle şu an çok şeyde.